Değerli izleyiciler, bültenimize gün boyunca vermeye çalıştığımız Şemrex'teki üzücü olayla başlıyoruz. Mêrdîn'in Şemrex ilçesi Kerte köyünde dün akşam tam bir korucu vahşeti yaşandı. Korucular aralarında çocuk ve kadınların da bulunduğu kırk dört kişiyi katletti. Katledilen kadınlardan üçünün hamile olduğu öğrenildi. altı kişinin yaralandığı vahşet devlet yetkilileri tarafından töre cinayeti denilerek üzeri örtülmeye çalışılıyor. Ancak görgü tanıklarının anlatımları katliamın karanlık yüzünü de ortaya koyuyor. Gözaltına alınan sekiz korucudan dördü sorgularında katliamı itiraf etti.
Mêrdîn'in Şemrex ilçesi Kerte köyünde dün akşam tam bir korucu vahşeti yaşandı. Eski köy muhtarı Cemil Çelebi'nin kızının nişan töreninde yüzleri maskeli kişiler dört koldan pompalı tüfeklerle saldırdı. Ve olayda kırk dört kişi katledildi, altı kişi de yaralandı. Olayı ilk elden devlet yetkilileri töre cinayeti diye üzerini kapatmanın yollarını ararken tanıkların anlattıkları devletin karanlık yüzünü ortaya koymaya yetiyor. Tanıklar on beş dakikalık mesafede bulunan karakola haber verildiği halde katliamdan iki saat sonra jandarmanın köye ulaştığını belirtiyor. Olay sırasında yaralanan üç kişi ve iki tanık da kendi imkanlarıyla hastaneye ulaşıyor. Ancak böylece saatler sonra ambulanslar köye ulaşıyor.
Mehmet, sen kim hayatını kaybetti senin ailenden?
Annem, babam, bir de kız kardeşim. Küçük bir taneydi.
Kaç yaşındaydı?
Bir ya da iki yaşındaydı.
Sen, sen tek mi kaldın?
Mehmet, anlatsana bize o gün düğüne gelmiştiniz.
Ben, e, üç kar, iki kardeşim bir de iki kız kardeşim var.
Bak. Bir kardeşinle mi hayatta kaldın şimdi?
Birisi öldü, beş kişi şu anda. Benim amcalarımın oğlu da öldü.
Bir anlatır mısın olayı bize, bir özetler misin hatırladığın kadarıyla?
Abi.
Birden silah sesleri geldi. Sonra bekledik, durduk. Ne olduğunu anlamadık. Biraz önce bekledik, dedi ki düğün eğlencesidir diye. Bekledik, sonra kadın sesleri geldi. Dedi ki ölüyor, insanlar ölüyor. Dedi ki kaçın, saklanın. Dışarıya çıktığımız an her yerde silah sesleri geliyordu. Sonra içeriye kaçtık. Bekledik bekledik bir süre sonra bir adam içeriye, bir adam balkonun üstüne çıkıp sağ sola ateş ediyordu. Sonra adam aşağıya inip dehşet yağdırıyordu herkese.
Peki sen o adamı önceden görmüş müydün?
Yok, görmedim.
Ya tanımıyorsun değil mi? Hatırlamıyorsun yüzünü.
Tanımıyorum.
Katliamın yaşandığı köyde ise ağıtlar ve feryatlar yükseliyor. Göz göre göre onlarca kişinin imha edilmesine göz yumulması bu katliamın karanlık yönünü araştırma gereğini birlikte getiriyor. Buna rağmen İçişleri ve Adalet Bakanları köye gitmek üzere daha uçağa binerken peşin hüküm veriyor ve katliamı husumetle töreye bağlıyor. Katliamın gerçekleşmesi ardından D T P'li bir heyette köye gitti. Heyette Amed Milletvekili Selahattin Demirtaş, Aysel Tuğluk, Gülten Kışanak, Amed Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Baydemir, İl Başkanı Ali Şimşek ve D T P M Y K üyeleri vardı.
Önce Mardin Devlet Hastanesi'nde tedavi gören yaralı Murat Çelebi'yi ziyaret eden heyet burada bir açıklama yaptı.
Bütün herkes öldürüldü, akrabalarımız öldürülüyor diye kendilerine telefon gitmesine rağmen buraya gelmiyor. Bu çok önemli bir soru. Ee, bir başka soru yine herkesin çok açık ve net bize söylediği iki aile arasında bir kan davası yok. Yani her iki aileden de görüştüğümüz kişiler oldu. İki aile arasında herhangi bir kan davası yok. Bazı aileler arasında küçük küskünlükler olabilir, dargınlıklar olabilir ama bu böyle bir vahşetin arka planı asla olamaz.
Milletvekili Demirtaş açıklamasında doğrusu bu olayı basit bir töre cinayeti olarak değerlendirmek, bunun üzerinden tartışmak tatmin edici değildir dedi. Demirtaş, görgü tanıklarının jandarmaya telefon açıldığı halde iki saat sonra gelmelerine dikkat çekti. Ve olayda sorgulanması gerekenin devletin koruculuk sistemi olduğuna vurgu yaptı. Heyet açıklama ardından saldırının yaşandığı Kerke köyüne geçti.
Değerli izleyiciler, bugün olay yerinde bulunan gazeteci arkadaşımız Hikmet Erden'e bağlanıp son durumu öğreneceğiz. İyi akşamlar Hikmet.
İyi akşamlar.
Hikmet, katliamın yaşandığı köyde son durum nedir? Bize kısaca son bilgileri aktarabilir misin? Ölenler vardı, e, toprağa verildiler mi?
Hüseyin,
Ve görgü tanıkları neler anlatıyor?
evet Hüseyin, e, biliyorsunuz halen e, doğrusu Mazdahan'a bağlı Birge köyünde ağıtlar yak yakılıyor, feryatlar yükseliyor.
Mardin'in Şemrex ilçesi Kerke köyünde dün akşam tam bir korucu vahşeti yaşandı.
Keza şu ana kadar e, otuz dört cenaze e, defnedildi köyde.
Eski köy muhtarı Cemil Çelebi'nin kızının nişan töreninde yüzleri maskeli kişiler dört koldan pompalı tüfekler ve olayda kırk dört kişi katledildi.
Bir yandan cenaze namazı kılınıyor, öbür yandan cenazeler defnediliyor. Diğer yandan ise kadınlar ağıtları e, yakıyor. E, ve e, biliyorsunuz halen e, hastanede, yani Mardin Devlet Hastanesi'nde beş cenaze kaldı.
Yaralandı. Olayı söyleyen milletvekili de töre cinayeti diye meseleyi kısaltan gözlerini açarken görgü tanıkları devletin karanlık odasını ortaya koymaya yetişti.
Ve bu beş cenaze de bu, bu akşam getirilerek defnedilecek ve e, Birge köyüne tam otuz dokuz cenaze defnedilmiş olacak.
Tanıklar on beş dakika mezarlığı bulunan korucuya haber verildiği halde katliamdan iki saat sonra jandarmanın köye ulaştığını belirtiyor.
dört cenaze ise Diyarbakır'a e, gitmişti. Diyarbakır'da Yeniköy mezarlığında e, defnedildi. Bir cenaze ise e, e, Ankara'ya gitti, e, imamın cenazesi ve o da Ankara'da defnedilecek.
Olay sırasında yaralanan üç kişi ve iki korucu kendi imkanlarıyla hastaneye ulaşıyor.
Ama e, bu olay doğrusu ardında birçok soru işareti bıraktı.
Ancak bu gece saatler sonra cenazeler köye ulaşıyor.
Keza bugün, yani dünden bu yana medyada birçok şey yazılıp çizildi.
Katliamın yaşandığı ise yerle feryatlar yükseliyor.
Önce kız alıp verme meselesi dendi.
Yetkililere göre onlarca kişinin imha edilmesine göz yumulması katliamın karanlık yönünü araştırma gereği olduğu belirtiliyor.
Ardından toprak meselesi dendi. Yani olaylar birçok şey yazıldı, çizildi. Ancak bizim e, Birge e, köyündeydik sabahtan bu yana ve hiç kimse ne bir kız alıp verme meselesi olduğunu söyledi ne de bir toprak meselesinden tam olarak söz etti.
Köy İmamı Teşkilatı köye gitmek üzere daha pazar halde peşin ve katliamı kısa bir süreye bağladı.
Ama dün akşamki olayı anlattılar.
Katliamın gerçekleşmesi ardından H D P'li bir heyet gönderildi.
Yüzleri maskeli bir şekilde geldikleri ve yaklaşık yarım saate yakın bir şekilde e, otomatik silahlarla bu insanları taradıkları ama hemen beş Dakika ötede, yani arada bir, birkaç kilometre ötede e, Sultanköyü Karakolu'nun ise bu olaya iki saat sonra müdahale ettiğini, daha doğrusu askerlerin iki saat sonra geldiği, oradaki bir korucunun anlatımı vardı, bize anlatımı vardı.
Heyette Amed H D P Selahattin Demirtaş, Aysel Tuğluk, Serkan Kişanak, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Okan Bayülgen,
E, yani karakolda görevli ve Bilge köyünden bir korucu. İşte ben e, askerlere söyledim, köyümüzü e, köyümüzde insan bırakmadılar, hepsini katlettiler, gidelim dedim. Ancak askerler gidecekseniz siz gidin, orada biksiler var, silahlar var, biz gelemeyiz dediklerini aktardı. Yani olay bu şekilde doğrusu şaibeli oluyor. İnsanların buradaki, yani birçok insanın kafasında e, soru işaretleri bırakıyor. Güçlü Konak katliamını hatırlatıyor e, hatta. Yani bu olay acaba tanıklar olmasaydı e, ne olacaktı? Bu soruları da akla getiriyor. Çünkü orada e, bir e, on dört yaşındaki bir çocuk e, tanığın anlattığı vardı. E, diyor ki işte katliamı yapanlar bir tek insan bile e, sağ kalmasın diyor. Hatta e, bir e, kadın çocuğuyla birlikte evden kaçmaya çalışırken e, kafasına kurşun sıkıldığı belirtiliyor. Yani e, yaşamamaları için hepsinin e, orada bulunanların tümünün e, katledilmesi için her şeyi yapmışlar, öyle görünüyor. Ve e, doğrusu buraya gün boyu heyetler de geldi, ziyaretler de e, yapıldı. Ama en çarpıcı açıklamayı az önce sizin de e, belirttiğiniz gibi D T P'liler yaptı. D T P'liler de bu olayı meclise taşıyacaklarını, bu olayın e, çok karanlıkta bırakılmasını e, bırakılmak istendiğini, ancak e, sanki bir şeyler ters döndü ve tanıklar e, yaşıyor ve bu yüzden de e, istenen sanki elde edilmedi. Çünkü e, yani karakolun e, iki saat sonra askerlerin e, olay yerine gitmesi e, olayı daha da şaibeli hale getiriyor. Bu köy korucu e, köyü e, ve bu, bu, bu olayı yapanlar da korucu. Yani e, ve silahlardan çıkan kurşun da devletin silahları. Bu da ayrı bir tartışmayı beraberinde getirecek. Koruculuk biliyorsunuz, koruculukla ilgili daha önce de birçok olay e, meydana gelmişti. Ama bu belki de e, en büyüğüydü. kırk dört insanın yaşamına mal oldu. E, bundan sonra da belki bunlar tartışılacak.
Evet oldu. Teşekkür ediyoruz. Sanırım bu açığa çıkan e, bu vahşet, yaşanan bu vahşet ve ardındaki karanlıklar önümüzdeki günlerde daha yoğunca tartışılacak. İyi akşamlar.
Evet. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Şemrah'taki korucu katliamına ilişkin Kongregel Başkanı Zübeyir Aydar da bir açıklama yaptı. Aydar katliamın karanlık yönleri olduğuna dikkat çekerek katliamı nefretle kınadı. Kongregel Başkanı Zübeyir Aydar katliamı son derece vahim, benzeri görülmemiş bir olay şeklinde nitelendirdi. Aydar ancak Türk hükümeti yetkililerinin katliamı kan davası ve töre diye nitelendirmesine de sert tepki gösterdi. Olayda karanlık yönlerin varlığına dikkat çeken Zübeyir Aydar, töre ve kan davalarında hedef bellidir, katliam yapılmaz dedi. Olayın çok yönlü araştırılmasını isteyen Kongregel Başkanı Aydar, bu noktada sistemin sorumluluğuna da vurgu yaptı.
Aydar, devlet bölgeyi silah deposuna çevirdi. Korucular devletin silahlarıyla binlerce cinayete karıştı. Devlet kendisi buna davetiye çıkarıyor. Olay büyük şeklinde devam etti. Aydar son olarak katliamda yaşamını yitirenlerin başta yakınları olmak üzere Kürt halkına başsağlığı, yaralılara da acil şifalar diledi.